Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır Rahim'dir. Enbiya suresine devam ediyoruz. doksan beşinci ayetten Bismillahirrahmanirrahim. Ve haramun ala qaryetin ehleknâhâ. Ve haramdır helak ettiğimiz şehrin üzerine ki ennehum la yerci'un. Onlar geri dönmezler. Geri dönmezler. Şimdi burada helak olan helak olan şehirlerin üzerine bir mahrumiyet var. Haram, biliyorsunuz, hürmet, muharrem, böyle kelimeler türedi. Yani saklı, özel olandır. Artık o şehirden, o şehrin halkı yaptığı yanlışın sonucu olarak o nimetten, yani rahat yaşama nimetinden mahrum bırakılıyorlar. Artık o şehre dönemezler. Ve fark ettiyseniz bu şehrin halkları surenin isminden belli olacağı gibi enbiya, nebilerin mücadele ettikleri her türlü yanlış iştir. Böyle davranışlar sergileyen halklar helak olmayı hak ettikleri için artık o şehre, rahat yaşama geri dönmezler. Hatta izâ fütihat ye'cucu ve me'cucu ve hum min kulli hadebin yensilûn. Öyle ki açılıncaya değin Yecüc ve Mecüc ve onlar her tümsekten dökülürler. Her tümsekten dökülürler.
وَاقْتَرَبَ الْوَعْدُ الْحَقُّ ve vaat, söz hak olarak yaklaşmıştır. فَاِذَا هِيَ شَاخِصَةٌ اَبْصَارُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا ve o inkarcıların gözleri dona kalacak. Ve şöyle diyecekler. Ya veylena, yazıklar olsun bize. Yazıklar olsun bize. Ya veylena. Kad kunna fi gafletin. Biz gaflet içinde olduk. Yani umursamadık. Dünyanın cilvesi bizi mahvetti. Kendi kendimizi oyalayıp durduk. Min hâzâ, bu vaatten, bu saatin çalmasından, alarmdan. Bel kunna zalimin. Hayır, gerçekten biz yanlış yapan zalimler olduk. Şimdi Yecüc ve Mecüc meselesi, bunu Kehf suresinde inceledik. O, e, o mealleri okuyalım. Hızlı bir şekilde. Ve soruyorlar sana Zülkarneyn'i, yandaşlar sahibini. Zülkarneyn, Karneyn, bunu bahsetmiştik. Yecüc ve Mecüc, yani çiftler sahibi. Onları alaşağı eden sahibi. Bunu soruyorlar sana. De ki ondan bir hatırayı size okuyacağım. Kehf suresi seksen üçüncü ayetten başlıyor. Biz yerleştirip ona imkan verdik. Yeryüzünde ve ona her olanın sebebini verdik. Yani bir şey oluyor, onun sebebi nedir? O da sebeplerin kanununa tabi oldu. Güneşin battığı yere ulaştığında onu bir kaynakta batarken buldu. Karamsı çıvık bir halde ve onun yanında da bir topluluk buldu. Dedik ey Zülkarneyn, Denkler sahibi. İkisinden birisi ister azap edersin veya onları güzel bir şekilde muamele edersin. Dedi ki kim yanlış yapar, zulmederse ona azap edeceğiz. Ve sonra o efendisine döndürülecek. Ve o da o zaman azabın en kötüsüyle azap edecek. Ve ama kim de emin olarak inanır ve doğru işler yaparsa, o vakit onun da cezası güzel olur, işimizin en kolayını diyeceğiz ona. Sonra sebebe tabi oldu. Güneşin doğduğu yere ulaştığında onu bir topluluğun üzerine doğarken buldu. Onların üzerinde örtü yapmamıştık. İşte böyle gerçekten kapsamıştık. Ne varsa yanında haberdar olarak. Sonra sebebe tabi oldu tekrar. Sonunda iki set arasına ulaştığında yanlarında bir topluluk buldu. Hiçbir şey anlamıyorlardı. Kafalarını çalıştırıp. Dediler ki ey Zelkarneyn, ey çiftler sahibi, Yecüc ve Mecüc müfsitleri bozgunculuk yapıyorlar yeryüzünde. Şimdi yapabilir miyiz senin için bir harç ki, yani para verelim sana ki sen de Yecüc ve Mecüc ile bizim aramızda bir set yap. Dedi ki efendim bana imkan olarak ne verdiyse sizin bana vereceğiniz paradan daha hayırlıdır. Ancak siz bana gücünüzle yardım edeceksiniz ve Yecüc ve Mecüc ile sizin aranızda bir engel yapacağım. Demirin parçalarını getirin bana. Ne zaman dengelediğinde o boşluğu, iki boşluğu hizaladığında üfleyin dedi. Onu bir ateş gibi yapıp erittiğinde boşaltayım ona katranı, eritilmiş madeni ve o artık bir sütun oldu. Yani iki set arasında baraj yapıldı. Onu aşıp açmaya güç yetiremediler. Onu delemediler. Yecüc ve Mecüc o halka ulaşamadı. Dedi ki bu bir rahmettir efendimden bana. Artık efendimin vaadi ne zaman gelirse onu yerle bir edecek. Ve efendimin vaadi haktır. Evet. Ve bırakacağız bazılarını o gün, izin günü dalgalanır halde. Bazılarının üstüne ki üfleyeceğiz sura ve toplayacağız onların hepsini. Ve cehennemi arz edeceğiz, sunacağız. İzin günü kafirlere bir sunumla. Ki gözleri örtülüydü zikrimden ve duymayı da beceremediler.
Şöyle mi hesap etti o kafirler? Benim yanı sıra evliyalar edinebileceklerini kullanımdan, kullarımdan, koruyup gözeticiler edinebileceklerini. Şüphesiz biz cehennemi kafirlere hazırladık konak olarak. Evet. De ki bilgilendirelim sizi, bilgilendirelim mi sizi yaptıkları bakımından en büyük kaybedenlerden? Onlar dünya hayatında çabalarında sapmış olanlar ve onlar güzel iş yaptıklarını zannediyorlarken aslında kötü iş yapıyorlar idi. İşte bunlar ki onlar inkar ettiler efendilerinin ayetlerini ve onunla buluşmayı. Böylece tüm amelleri boşa gitti. Bundan dolayı onların değerlendirmeye almayız. Onlar için kıyamet günü tartı da kurmayız. İşte budur cezaları. Cehennemdir inkarları nedeniyle ve ayetlerimi ve rasullerimi komedi unsuru edinmeleri nedeniyle. Biraz uzun oldu Kehf suresi seksen üç, yüz altıncı ayetler. Bunu niye okuyorum? Yecüc ve Mecüc'ü engelledi Zülkarneyn. Set yapıp e, barajı kurdu. İşte o baraj yıkıldı, vaat gerçekleşti. Burada tamamlanıyor. Enbiya suresinde. Ne zaman oldu bu iş? Kıyamet günü. Ve Yecüc ve Mecüc hepsi dahil her tümsekten dökülürler. Kim onlar? Helak ettiğimiz şehirler. Haram kıldığımız şehirler ve Yecüc ve Mecüc. Fesat çıkaranlar. Ve Allah'ın vaadi kıyamet günü mezardan kalkış hak olarak yaklaştırır. Ve inkarcıların gözleri dona kalır. Yazıklar olsun bize. Yazıklar olsun bize. Gerçekten gaflet içinde olduk diyor. Yanlış yapan zalimler olduk. Ve devam edelim şimdi doksan sekizinci ayetten. İnnekum ve mâ ta'budûne min dûnillâhi. Siz ve Allah yanı sıra kulluk ettiğiniz ne varsa hasebu cehenneme. Cehenneme odun olarak, bir yakıt olarak savrulacaksınız. Ennehum leha varidun. Ve entüm leha, siz oraya varacaksınız. Lev kâne haulâi âliheten mâ varaduha. Eğer ki dediğiniz gibi Allah yanı sıra uydurduğunuz bunlar birer ilah olsa idiler, kesinlikle cehenneme varamazdılar. Kendilerini korur, Allah'ı mağlup ederdiler ki böyle bir şey söz konusu olamaz. Ve kullun fiha halidun. Ve hepsi onları Allah yanı sıra uydurdukları ve uyanlar hepsi Yecüc ve Mecüc, yanlış yapanlar, müfsitler hepsi orada ölümsüz olarak kalacaklar. Lehum fiha zefirun. Orada nefes alıp verişleri hırıltılı olacak. Ve hum fiha la yesme'un. Ve onlar orada hiçbir şey duymayacaklar. Sadece azap çekecekler. Ve böylece bugünkü dersi de tamamlıyoruz. Yecüc ve Mecüc yeryüzünde bozgunculuk çıkaran güçlerdir. Fark ettiyseniz şu zaman diliminde basit bir kaba tabirle misallendirecek olursak Yecüc bir aydan beri propaganda yapıyor. Ukrayna'ya gir, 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 gir. Mecüc de tamam olan giriyorum. Giriyor bu sefer diyor ki niye girdin oraya? Sadece gündemi anlamak için bu örneği verdim. Yecüc ve Mecüc yeryüzünde fesat çıkaran bozgunculardır. Ve halk, dünya halkları ise ne yazık ki bunların planlarının iç yüzünü tam olarak bilemeyen, sadece acı çeken. İşte böylece biz Allah'a teslim olacağız ve bu imtihan dünyasında olabildiğince Allah'a kimseyi ortak koşmadan, bundan taviz vermeden kulluk görevlerimizi tamamlayarak nefesimizi vereceğiz ve gerçek vatanımız ölüm ötesi vatandır. Ve bu Yecüc ve Mecücler ve onlara uyan, yanlış yapan zalimler ve Allah'ı tanımayan kafirler hepsi cehenneme dolacaklar. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.